Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arena of Valor oynuyoruz. Çok sevdiğim bu oyun. Hatta geçen videodan hatırlarsınız. Bir önceki videomuzda. Yani yine izlenmiş biraz. Yani sizi çok tebrik edemem bu konuda. Yani 2 günde bir 30 görüntülenme olsaydı tamam derdim de. 4 günde 32 görüntülenme. Bir günde 10, 16 görüntülenme olmuş be. Yok, yanlış hesapladım. Ha, bir günde 8 görüntülenme olmuş. Doğru mu? Yes, doğru. Şimdi standart maçta 3 ve 3'e gireceğim arkadaşlar. Kolaya. Bu arada abone olmadıysanız aşağıdan hemen abone olun. Videoyu beğenin ve yorum atmayı da sakın unutmayın. Yine kolay oyun. Bu arada çok iyi bir arkadaşım var. Onu da çağırıyorum. İlber Ortaylı diye bir arkadaşımız. Ama katılsa. Ben burayı bir hızlandırayım. Onun gelmesini bekleyeyim. Arkadaşlar, bu kişilerin hiç galiba geleceği yok. Gelsene. Gel be. Bir gelmedi. Neyse, ben eşleşiyorum. 51 saniye güzel süre. Hem size bir şeyler anlatmış olurum. Arkadaşlar, bu oyunda bir taktik daha buldum. 3 vs 3'e girerseniz ve arkadaşlarınızla birlikte girdiyseniz böyle ortaya hepiniz birleşik girin ki karşı takımın dikkati bozulsun derken hemen girdim bile oyuna. İyi girişti. Ben yine klasik karakterimi alıyorum. Elsu aldılar. Bizim takım da kötü değil ha. Arkadaşlar, ya da bugünlük bir değişiklik yapacağım. Zil alayım mı?
Ya da hiçbir şey almayacağım ya. Direkt eski şeyimden. Çünkü eskiden ben bu modda oynamıştım. O yüzden Yorn en iyisi diye düşünmüyorum. Omega da var. Omega'yı da kullanabilirim. Oy, karşıda Viro var. Ama bizde de Elsu var. Öbürküler çok güçlü değil. Bir Ten olabilir. Ama Teamy yani tek kişi yarım camla bile alır Teamy'yi. Tek kişi yarım cam. İnternette çok yavaş he. En az benim Elsu'nun doldu. Telana'sının doldu. Mr. Neyse adımı okumaya çalışmayacağım. Zor. Niye bu oyunda Türk yok? Heh, hızlandırayım kendimi. Aa, kimse benden hızlı değil. Gelsenize. Gelin. Tamam. Nereye? Ne yaptın sen? Şimdi. Of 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 of. Ten iyiymiş. Ten bu elde iyi. Of. Kişiyi aldık. Aldık mı almadık mı? Almadık. Anam aldık. İkinci kişiyi de aldık. Team'i aldık. 2'de 2 yaptı adam. Ben daha bir kişiyi bile öldüremedim. Adam da bir kişiyi öldürdü. Dererim. Keşke o müziği bulabilseydim. Buraya koyardım. Ama gerçi bulabilirim ama bulamayacağım. Hi. Hi. Kaçamayayım. Ben nasıl asistanıyım ya? Siz nasıl bir oyun oynuyorsunuz? Arkadaş. Delirmişler. Bu ne? Ben nasıl öldürebilirim bu adamları? Adamlar katliam delisi yapıyorlar. Ya Timmy gelsene. Ya katliam yaptılar. Bana işkence kuruyorlar. Ha. Ya bir öldüremedim ya. 8 kere yardım ettim adamlara. Bir kez öldürseydim yeterdi ya. Hii. 3'te 3 yaptılar adamlar. Ama bizim takım da iyi ya. 4'te 4 yaptı ya. Beni kızdırıyorsun. Ah. Bu kilde kendiniz zor ha. Kill almanız biraz zor olabilir. Çünkü arkadaşlar direkt yardım bizim arkadaşlarımız. Ay, ay.
Ne ayrıyeten skin pack'ler de Kime vurdun? Aa. Neler diyorum ben, kafam karıştı herhalde. Neyse. Uf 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 uf. Hepsini alacağız. Hepsini alacağız. Hepsini alacağız. Aa, ultimate. Yuhu. Artık herkesin yenmeye başladı. Yuhu. 2'de 2 yaptım be. Daha ne istiyorsun? Anam harbiden bir şey istiyorlarmış ha. Viro geldi üstüme atladı. Niye üstüme atlıyorsun? Kan gölü yaptım. Yani daha ne istiyorsunuz ben ne bileyim. Ha, bu da kan gölü yaptı. Beni geçmeyin. Aa, 2-2 yaptı. Yandık. Ya bir çekilin de kule saldıracağız. Anam kule bana vuruyor. Yok vurmuyor. Ha vuruyor. Ha vurmuyor. Bu nasıl bir taktik ya? Ha kule bitmiş. Ölmüş. Kuleyi bitirdik. Bu videoyu burada bitirsem mi? Yok bitirmeyeceğim. <laughs> Çünkü 7 dakikalık bir video saçma olur. Bir daha ele atıyoruz. 15 dakikalık bir video yeterli bence. Bu arada bazıları hemen bakıp geçiyormuş. Yani hemen bakıp geçmeyin. İlk bir fragman gibi bir şeye bakın kendiniz. Ayarlayın. Öyle çıkın. Geç. Oha. Adamlar 0 kill almış. Kill. Kir. Kir değil. Kill. Kir ne ya? Neyse. Standart maç yine giriyorum arkadaşlar. Burada beni eklemeyi unutmayın. Maç moduna mı girsem? Giremiyorum. 70'in altındayım. 5 ve 5 değil. Aa, ne yapayım? Çökme varsa ne yapayım? Ama gerçekten de şarjım azmış. Yandık. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Bir durun. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce bir tane eşleşmeyi kaçırdım. Orayı çekemedim. Çekecektim. Çektim. Ama sonradan girdi. O yüzden biraz sıkıntı oldu. Hadi gir. Ha girdi. Vallahi girdi. Hop. Birisi kapmasın ha. O Emganga aldı. İkisinde de kıyafet yok. Bende yok. Ay, ikisinde de kıyafet var. Bende yok. Oh, o neydi be? Grek'i alsın. Grek'i al. Grek. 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 Ha, Grek. Nasıl söyleniyorsa. Beynim dolandı.
Ona girdi mi? Oyun kastı. Ha, kasmadı. <gasps> Omen var. Ama bizde de iki tane güzel yok değil. Joker var. Joker'i alırız. Omega var. Alırız. Omen'ı alırız. <laughs> Yani Mganga iyiymiş ha. Senin internetin iyi çekiyor. Butterfly'ın da iyi çekiyor. Ama benim Yorn'un niye çekmiyor? Çek. Adamlar bir de en iyi kostümlerden birini almış. Sizin paranız mı var? Benim yok. Burada şarkımı izlemediyseniz şarkıyı da izleyin. Yeni bir şarkı için de çalışıyorum. Ama çok da çalışmayacağım. Anam sen kimsin? Omen. Joker. Anam. Beni niye tek başıma bırakıyorsunuz? Öleceğim. Hadi gel. Hadi gel. Hadi zorsa gel. Zorsa gel. O geldi. <laughs> Zor değilmiş onun için. Ay zormuş. Beynim iyi. Sizi çökertirim. Ha öldü. Ha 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 ha. Hu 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 hu. Tamam bir kızma ya. Bir kızma. Burada bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ana. Kaç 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 kaç. Ne kaçtı ya? Sen kimden kaçıyorsun Cenk hocam? Yok iyi de öldürdüm ha. Onu ben öldürdüm. Ha, öldüreceğim. Vallahi beynimi yıkadılar galiba. Neyse boşver. Ben videoyu devam ediyorum. Tamam, sen niye geri duruyorsun? Duruyorum. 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 Niye geri duruyorsun? Hadi gel benimle ya. 3 kilo aldım ben. Bir adam hiç kilo alamadı. Adamın 5 kilo vardı. Benim 4. Pu. Adam da iyi kilci ama. Tak yapıyor gidiyor. Tak yapıyor gidiyor ne be gidiyor. Aa! Gidiyor. Aa. Ölüyorum. Ölmüyorum. Omega öldü. Omen ölecek mi? Aa, Omen ölmedi. Bizim adamlardan biri öldü. Ama Omen da öldü. Ve Joker de öldü. Flash haber. Joker öldürüldü.
Niye geliyorsunuz? Gelmeyin be, rahat salın. Ha, rahat salın. Dünyanın en güzel kelimesi. <laughs> İşte 3. <laughs> Joker mi olduk ya? Piu. Piu. Omega öldü. Öldü. Joker öldü. 12 kill aldım. Aldı. Aldı. Evet, doğru. En doğru kelimeyi buldum. Niye bana niye vuruyorsun kule? Kule. Kule kule kule. Kule kule. Kule. Kule bana vurmayacaktın. Ana hala vuruyor ya. Deli misin sen kule? Hep adamlarını öldürüyorum diye vuruyor ya. Beni de mi öldüreceksiniz? Geç öldüremezsiniz de. Ha. Yuhu. Ama sen niye kaçıyorsun ha? Ha, onun. Q. Oo, orada 50 kişi savaşa girmiş, kazandık. İki tur iyiydi ya. 7 dakikada bir maç alıyoruz yani. Bunu bir daha oynasam 21 dakikalık video olur. Ama sıkılırsınız. Bu arada hızlandırıcı mızlandırıcı koyacağım dedim de belki koyarım. Koyarım, koyarım. Arkadaşlar bu arada daha çok video gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun, yorumlara yazın. İstemiyorsanız abone olun, like atın. Yani Arena of Valor'la istiyorsanız. İstiyorsanız abone olup like atıp yorum atın. İstemiyorsanız like atın, abone olun, yorum yazmayın. Yani en iyi diyeceğim şey bu. Ve MVP alarak sonlandırıyoruz. Hem de videomuzu sonlandırıyoruz. Hepinize görüşürüz diyorum. Lütfen evde kalın diyorum. Yoksa cezayı yersiniz diyorum. Lütfen evde kalın. Dışarıya çıkmayın. Size iyi günler. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.